Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı binasında bir hareketlilik var. Gürsel Tekin orada. İzleyelim.
Biz son derece rahatız. Siz hazırız dediğinizde biz başlayacağız.
Arkadaşlar şöyle bir ya biraz geri çekilelim mi? Hep beraber biraz geri çekilelim.
Kullandı Çağrı Heyeti Başkanı Gürsel Tekin. Birazdan bu açıklamanın başlayacağını ifade edelim. Bir yandan da su yağmuru var.
Evet, bir yandan da
su yağmuru var. Şu anda aynı zamanda
Su iyidir, su berekettir. Sevgili basın mensubu arkadaşlarım.
Mikrofonları indirebilir miyiz?
Yo yo çağır. Ne şemsiyeyle korunuyormuşum ya? Açın, bırakın o şemsiyeyi. Biz babamızın evinde bir yerde korunmayız. Onunla hiç. Tamam.
Lütfen bir nizami olalım önce.
Tamam. Arkadaş siz. Tamam.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Biraz arkadaşlar.
Şöyle biraz.
Çok özür diliyorum. Şöyle bir mikrofonları alın arkadaşlar. İki kişi tutsun. Verin mikrofonları. Tutar ya. Aynen. 3 kişi tutsun abi. Ver abi.
Tabii.
Ver şu mikrofonu.
Barış, şurada dur, mikrofonları. Çök, çök. Çök.
Arkadaşlar geri çıkmamız lazım ya.
Geri gel, geri, geri, geri gel, geri. Geri gel. Abi geri gel. Gel geri. Arkadaşlar geri gel. Geriye abi, geriye. Biraz geriye. Biraz geriye anlayamıyor musunuz? Arkadaşlar geriye doğru, geriye. Ya kardeşim duymuyor musun?
Bak.
Gel geriye. Ya geriye ya.
Barış sen çöker misin?
Hakan, Ceren geç, Ceren.
Çök.
Ya bize geliyor, bize geliyor. Bize geliyor.
Arkadaşlar biraz.
Hakan, Hakan, Hakan.
Tamam mıyız? Evet.
Hakan.
Sevgili basın mensubu arkadaşlarım. Arkadaşlar,
Beyler.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım. Kamuoyunun dikkatle bizi dinlemesini arzu ediyorum. Bugün ben ve heyetteki arkadaşlarımız bugüne kadar yaşanan bu sorunun hiçbir parçasında yokuz.
Hatta daha ileri gidiyorum. O gün kongre olduğunda delege olmayan bir Gürsel Tekin olarak karşılıklı biri birilerine ağır söz söyleyen arkadaşlarımızı uyardım. Yapmayın dedim. Yarın yüz yüze bakacaksınız. Ne yazık ki günün sonunda maalesef taraflar arasındaki sorun 1,5 yıldır süren bir sorun mahkeme koridorlarına düştü. Ve mahkeme bir karar aldı. Şikayet edenler CHP'liler. Taraflar CHP'liler. Bize öneren arkadaşlarımız aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partililer. Biz kayyum falan değiliz. Kayyum Esenyurt'ta, kayyum Şişli'de. Bizim ilk günden itibaren ben ve arkadaşlarım olabildikçe bütün temasları kurduk. Bizim görevimiz ne? Bizim görevimiz şimdi gerek delegenin gerekse mevcut il başkanı, il yöneticilerimizin uğramış olduğu haksızlığı bir an önce oturarak bertaraf etmektir. Ama ne gariptir, 6 gündür sesimiz çıkmamasına rağmen sadece dedik ki baba ocağına giderken el ele, kol kola vererek gidelim. Bütün bu sorunları çözelim. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. İsterse kurşunu atsınlar. Hiçbir şey bizi engelleyemez, hiç merak etmesinler.
Efendim partililerin yoğun tepkisi var. Neye bağlıyorsunuz?
Partililer değildir kardeşim. Cumhuriyet Halk Partililerin bana tepkisi olmaz. Kimlerin olduğunu hepsini biliyorum. Hiç merak etmesinler.
Genel merkezin niye?
Bir dakika, sorulara geleceğim, bitireyim. Şimdi bütün bu sorunların çözülebilmesi için, sıkıntıların çözülebilmesi için her türlü diplomatik görüşmelerimiz devam etti, devam ediyor. Günün sonunda biz ve arkadaşlarımız bizim bir an önce partimizin uğramış olduğu bu mahkeme koridorlarındaki sorunların bitmesi konusunda elimizde gelen bütün çabayı sarf edeceğiz. Bizim tarafsızlığımıza hiçbir arkadaşımızın itirazı söz konusu değil. Ve kaldı ki hani bir deyim var ya, bizim Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Biz bugüne kadar parti içerisinde hiçbir arkadaşımızı ayrıştırmadık. O taraf bu taraf diye ayrıştırmadık. Ama ne yazık ki öyle bir duruma geldik ki şimdi önümüzdeki günlerde partimizin kurumsal kimliğini muhafaza edebilecek bir an önce adliye koridorlarında çıkması için her türlü çabayı sarf edeceğiz. Hiç kimse telaş etmesin. Biz kayyum değiliz. Biz belediyeleri gasp etmiş bir kayyum niteliğinde bir şey değiliz. Arkadaşlarımızın bu kudreti, bu heyecanını aslında Esenyurt'ta, Şişli'de kayyum gelirken görmek isterdim. Ama belli ki güçleri bize yetiyormuş. Onlara da teşekkür ederim. En demokratik haklarını kullanabilirler. Şimdi tane tane sorularınızı sorun, sorularınızı cevap.
Efendim, ilk olarak şunu sorayım. Çok özür dilerim. Arkadaşlar sırayla bir dakika.
Evet, söyleyeyim.
İl başkanlığına girecek misiniz şimdi?
Kardeşim elbette orası bizim baba ocağımız yani. Ne demek gireceksiniz? Biz ilk günden itibaren zaten biz 6-7 gün önce de girebilirdik. Girmedik. Arkadaşlarımızla sorunları çözelim, sıkıntıları çözelim arayışı içinde olduk. Onun için hiç kimse merak etmesin. Biz arkadaşlarımızla temas içindeyiz. Bir an önce bu sorunu çözeceğiz.
Efendim, siz çocuk yaştan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindesiniz ve çok farklı noktalarda da görevler üstlendiniz. Bugün de bir hukuki bir karar var ve siz burası baba ocağı diyorsunuz ve bugün bu noktaya geldiniz. Ama şu anda baba ocağı dediğiniz yerde içeride birileri her türlü hakaret ediyor ve burada size karşı büyük bir tepki gösteriyor. Bu Cumhuriyet Halk Partisi nereye götürür? Bu şekilde.
Benim buradaki görevim, benim arkadaşlarımızın görevi provokasyona gelmek değildir. Biz baba ocağının kurumsal kimliğini muhafaza etmek için çok önemli çabalarımız olacak. Elbette önümüzdeki günlerde bizim de söyleyebilecek iki tane kelamımız var. Bakın, tarihimizin hiçbir döneminde olmadığı kadar ben ve arkadaşlarım, ailelerimiz, çocuklarımız, eşlerimiz, hatta ta köydeki ablalarımız dahil olmak üzere tehdit edildi. Bütün bunları biliyoruz. Ama sabırla bu sorunu çözmek istiyoruz. Birileri Cumhuriyet Halk Partisi'ni parçalamak isteyebilir. Birileri Cumhuriyet Halk Partisi'ni, çünkü hiçbir emekleri yok. Bizim alın terimiz var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin birliğini, bütünlüğünü muhafaza etmek için çok ciddi gayretler sarf edeceğiz. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili arkadaşımızın bizim tarafsızlığımızla ilgili en ufak kuşkusu, kaygısı olmaz.
Yarın Sayın İl Başkanımız Özgür Özel ne zaman isterse otururuz. Ortadaki sıkıntıların, sorunların ne olduğunu hep beraber konuşur ve çözeriz.
Efendim, Sayın Genel Başkan ve Sayın eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu bir görüşmeniz oldu mu?
Oldu mu konuya ilişkin ve bu süreci Kılıçdaroğlu nasıl değerlendiriyor?
Hayır, hiç olmadı. Hiç olmadı.
Randevu istediniz mi efendim?
Randevuyu da onu da düzelteyim, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bizim basınımızın bir kesimi Allah iftiradan, yalandan, talandan insanları korusun. Olmayan lafları olmuş gibi, olmuş lafları olmamış gibi yaymanın ne kadar günah olduğunu, ne kadar aşağılıkça bir şey olduğunu altını çizerek söylemek istiyorum. Ben o gün daha ilk günden itibaren Sayın Özgür Özel Genel Başkanıma sizi ziyarete gelmek istiyorum dedim. Sonra aynı gün gitmişken eski Genel Başkanım Sayın Kılıçdaroğlu'nu da ziyaret edeyim dedim. Gerek Sayın Özgür Özel'in özel kalemine, gerekse Sayın Kılıçdaroğlu'nun özel kalemine not bıraktım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun özel kalemi bana döndü. Ben de ona dedim ki Sayın Özgür Özel'in programına göre geleceğim. Sayın Özgür Özel'de dönüş olmayınca Sayın Kılıçdaroğlu'na da gitme gereği duymadım. Size şunu söyleyebilirim. Şerefimle yemin ediyorum şu bağıranların bir tanesi CHP'li değil.
Efendim
Efendim, bu alınan yoğun güvenlik önlemleri için ne söyler?
Bakın, bakın bir tanesi CHP'li değil. Vallahi bu yoğunluğun olmasının sebebi biz değiliz. Ve bundan dolayı 7-8 gündür biz aman ha kardeşim baştan itibaren söyledik. Baba ocağına giderken sakin, yan yana duralım, kol kola girelim, sorunların, sıkıntıların ne olduğu ile ilgili beraber çözelim. Anlayışımız aynı noktadayız, o noktada devam ediyor.
Efendim heyetinizden iki isim ayrıldığını açıklamıştı. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bakın biraz önce söyledim. Ailelerimizin tamamına, çocuklarımızın tamamına hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Ama şunu da söyleyeyim. Biz onurumuzla, hasiyetimizle yaşayan insanlarız. Hiç kimseye papucu bırakmayacağım, herkes bilsin.
Efendim Özgür Çelik.
Vatandaşın tepkisi başımın üstünde. Ama 40 yıldır yan yana durduğumuz, bizi bilen, sosyal medyada oradan buradan hakaret edenlerle elbette yargı yoluyla hesaplaşacağım.
Efendim Özgür Çelik şu anda burada.
Efendim bugün de genel merkezin bir başvurusu oldu.
Kendisiyle görüşecek misiniz? Çünkü kendisi görevinin başında kalacağını, binayı terk etmeyeceğini söyledi.
Elbette edebilirler. Bu bina, bu baba ocağı Özgür Çelik'e de yeter, bana da yeter, hepimize yeter. Biz burada birilerini kovmak için, birilerini dövmek, birilerini itelemek, ötelemek için gelmedik. Sevgili kardeşim, sevgili Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri, sizlere rica ediyorum.
Sizlere yalvarıyorum. Bizim, bakın sağda solda kayyum dediniz, o dediniz, bu dediniz, bir sürü şeyler söylediniz. Koca koca grup başkanları şunlar bunlar. Orada kararda yazılı. Biz çağrı heyetiyiz. Kayyum belediyelerimizde. Yani o bugün bize göstermiş olduğunuz o tepki, keşke o gün belediyelerimize göstermiş olsaydınız. Hukuken bizim görevimiz bu sorunları çözmektir. Biz gelmedik, sorunları çöz, yapmayın çocuklar, bırak atsınlar ya. Sorunları çözmek için geldik. Bu arkadaşlarımızın çoğunun size şunu samimi olarak söyleyebilirim. Bakın 40-50 yıllık CHP'li, 30 yıllık CHP'li. Bizim ailemizde her gün insanlarla görüşüyoruz. Cumhuriyet Halk Partili kimliği taşıyan, yani elbette sonradan partiye dahil olan arkadaşlarımız olabilir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kültüründe öyle satıldı, matıldı, bizim değerimiz yok. Bizim bir parasal değerimiz yok. Bizim ömrümüz ihale çeteleriyle, imar çeteleriyle mücadele ederek geçti. Yani bunun için bizim referansımız da arama motorudur. Arama motoruna girdiğinizde göreceksiniz. Biz bütün bu sorunların üstesinde geleceğiz. Hiç kimse merak etmesin.
Efendim, genel
İçeri girerken bir mukavemet uygulanma ihtimali söz konusu olur.
Canları sağ olsun. Yap.
merkezin bir başvurusu oldu. İstanbul İl Kongresi'nin yapılması konusunda YSK'ya bir başvuruda bulunuldu. Biz bundan sonraki süreçte nasıl bir süreç izleyeceğiz efendim?
Arkadaşlar baştan itibaren söyledim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin anayasası tüzüğüdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü, anayasası neyi gerektiriyorsa o konuda onu yapacağız.
Tamam, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
İl başkanlığına mı gidiyorsunuz efendim?
Polisler var, dünden beri müdahale ediliyor. Burada bir engel mi durumu söz konusu ve polisler caddeden de çekilmiş değiller. Üst geçit kapatılmış, arka taraf kapatılmış. Cumhuriyet Halk Partisi'ler binasına da gelemediler. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir açıklama olmuş.
Bunların hiçbirisi bizim inisiyatif, tamam bizim inisiyatifimizin dışında. Hatta sabahleyin Sayın İçişleri Bakanı'nı aradım. Aman ne olursunuz dedim, herhangi bir arkadaşımızla ilgili bütün hassasiyetlerimizi söyledim ama bunun sorumlusu biz değiliz. Emniyet kendisine.
Şu an ne yapacaksınız?
Abi şimdi bir iki temaslarımız olacak, sonra tabii ki baba ocağına gideceğiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Efendim arkadaşlar, tane tane söylüyorum.
Abi Abi tamam
Dikkatle beni dinlemenizi istiyorum. Ayın ikisi, üçü, dördü, beşi, altısı, yedisi, 7 gün koşulsuz bu sorunların yaşanmaması için her türlü çabayı sarf ettik. Bundan sonraki çaba yönetici arkadaşlarımıza bağlı. Yönetici arkadaşlarımız bu gerilimi bir an önce düşürsünler, kol kola verelim ve bu sorunu çözelim. Sorunun parçası değiliz, sorunun tarafı değiliz, kavganın içinde değiliz, mahkemeye veren değiliz. Ya ne istiyorsunuz? Allah'tan korkunuz yok mu kardeşim?
Biz bu ailenin çocukları olarak ortada bir sorun var, sorunu çözmek istiyoruz diye bize söylediğiniz laflara bakın ya. Size soruyorum basın mensubu arkadaşlarımız. Halk TV nerede? Halk TV'ye merak ediyorum. Halk TV, sizlerce günlerce imar çetesi, ihale çeteleriyle mücadele ettik. Ne oldu da 5 dakikada Gürsel Tekin'i efendime söyleyeyim 300 dairesi yok efendim 15 istasyonu 20 bilmem neyi çıktı diye haber yapıyorsunuz. Bu mu televizyonculuk ya? Niye çıkarıyordunuz o zaman televizyonlarınıza bangır bangır imar çeteleriyle, ihale çeteleriyle kavga ettiriyordunuz? Biz Cumhuriyet Halk Partisi altını çizerek söylüyorum. Özellikle bir kısım gazeteciler, yazarlar, çizerler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben 40 yıllık yaşamında bu sorunları hep gördüm. Bir gün Cumhuriyet Halk Partiler yan yana gelir ama siz ortada kalırsınız. Dikkatli olun. Eğer bir yanlışımız varsa bizi arayın, telefonumuz açık. Sorun bize. Onun için bizim tek görevimiz var. Birlik, bütünlük, dirlik, sorunsuz bu meseleyi çözmektir. Çok teşekkür ederim.